Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2020 oynuyoruz. Arkadaşlar kaç gündür PES 2020 videosu çekmiyordum. Ve PES 2020'mi yeni hesap oluşturdum PES 2020'de. Sebebini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü hesabımda fark etmeden Messi'yi silmişim. Ve silmem çok iyi oldu. Düşünsenize Ronaldo geldi. Van Dijk geldi. Yanına da Ronaldo'yu takastan 3 tane Bonucci ile aldım. Bir de Mbappe geldi. Süper isimler geldi. Gerçekten şaşa kaldım ha. Bakın Çalhanoğlu'muz da var. Arkadaşlar ben buradan yalnız Legends Europe and National şeylerden bana hiç efsane çıkmadı ki. İsterdim ama çıkmadı. Benim buradan istediğim oyuncular Cruyff, sonra Maldini, Totti, sonra bakalım ne var başka. Bakayım, evet Xavi'yi çok istiyorum. Sonra kim var? Lampard'ı çok istiyorum. Baresi güzel olur. Yani onları istiyorum, öyle söyleyeyim. Onlar çıkarsa mutlu olurum. Bu kimmiş? Pizzi'ymiş. Geri gidelim hemen. Bugün bir maç yapalım. Arkadaşlar yalnız etkinlikleri bakalım yeni gelmiş mi? Ben bitirmiştim, yenilenmemiş. Nereden oynayalım? İlk önce şuralara bakalım. Hemen orta düzey Polonya mı İrlanda mı? Polonya'ya bakalım. O ikisi ya. Lewandowski ve Szczesny. Süper o zaman. Geri gidiyoruz. İrlanda'ya bastım şimdi de. Buralarda kim var? Hiç siyah yok maalesef. O yüzden Polonya'yı seçiyorum tabii ki de. Polonya'mızı seçiyoruz. Ve geriye basacağım şimdi de. Hemen geri gittik. Burası neresiymiş? Tabii ki de Sırbistan'ı seçiyoruz arkadaşlar. Burada hiç siyah yokmuş çünkü Sırbistan'ımızda Milinkovic Savic var ama. O yüzden tabii ki de Sırbistan'ı seçiyoruz. Bir tane siyah olsa bile en azından Milinkovic Savic var. Hemen geri gidiyoruz. Hemen buradan da. Ay geri çıktım yanlışlıkla. Heh. Avusturya. Orta düzey. Avusturya mı yoksa Kosova mı? Bakıyoruz kimler var Kosova'da. Muriqi var. Sonra beyazlar var. İyice iğrenç. Ben burayı kesinlikle almam. Avustralya'ya bakalım. Alaba var. En azından bir siyah olduğu için ben burayı seçiyorum arkadaşlar. En azından bir siyah var. Çünkü Hemen evet, takımımız böyle oldu. Geri gidelim. Ve hemen şuradan. Ay, nereye bastım öyle? Futbol futbol ya. Yani burada etkinliklerden de süperstar şeyleri var. Onları da göstereyim dedim. Yanlışlıkla geri gitmişken en azından gösterdim. Orada Japon şeyleri veriyordu. Japonları zaten biz tanımıyoruz. Türkiye ne alaka, Japon ne alaka? O yüzden zaten çok zorladı beni. O yüzden oynamıyorum oradan. Bugün karşı rakibime en az 5 gol bekliyorum kendimden. Ya da toplam goller 5 gol olsun. Yani mesela ben 3, o 2, ben 4, o 1, onun gibi. Ben 1, o 4. Ama bugün kazanmazsam, yani kazanmak istiyorum. Polonya'da oynayalım. En fazla siyah orada çünkü. Kalecimiz de var. En sevdiğim kaleci Szczesny benim. Gözlüğüm bazen kayıyor, o yüzden düzelttim. Maçta katıldığımda 787 idim, evet şu an ama. Katıldım, o yüzden öyle yazıyor. Rakip bekleniyor diyor. Haydi bakalım. Bulamazsam etkinliklere geçeceğim. Etkinlikler daha kolay geliyor bana. Bakalım bugün Ronaldo'muzla bir gol atabileceğiz mi? Benim asıl hedefim o. Haydi bakalım. Haydi, bulamadık arkadaşlar. Ben geriye gidiyorum. Etkinliklere gidelim çünkü bulamadık rakip yeri. Etkinlik modu. Yok, etkinlik moduna değil de şeye girdim. Bakalım Griezmann'ımız oluyor mu? Gene değişmiyor ama ben Lukaku kalsın istiyorum. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Babam da PES 2020 oynuyor. Babam Lukaku'yu çok istiyordu. Ben de Paul Pogba'yı çok istiyordum. Düşünsenize böyle bir şey olmuş. Vallahi da oldu ama. Bana Paul Pogba yerine ona çıktı. Ona Lukaku yerine bana çıktı. Çok komik değil mi? Gerçekten de. Ama oldu öyle. Keşke Paul Pogba'm gelseydi be. Benim en çok sevdiğim 3 oyuncu da geldi. Başka bir şey istemiyorum Konami'den. Sadece böyle bazen iyi oyuncular verirse belki. Ama zaten bütün istediğim oyuncuları aldım. Ronaldo'ya bakalım. Süper süper süper. 99 sıçrama. Oo, şut gücü 97, kafa 95. Ofansif farkındalık 94. Fazla güzel şeyler yokmuş ama ben onu fullememe rağmen olsun. Yalnız bir tane yüzlüğüm vardı, Ronaldo'muz özel. Ona basarız yüzlüğü tabii ki de. Bastım. Babamda da Ronaldo var. Yalnız ben Ronaldo'yu takastan aldım arkadaşlar. 3 tane Bonucci'ye. Dedim hatırlamıyorum da dedim herhalde.
Mbappe de şeyden çıktı bilirsiniz, Fransa yeri. Van Dijk da ilk haftanın sonuncu gününde veriyor ya %100 siyah top. Oradan çıkardım. Virgil van Dijk'ı da. Haydi be. Benim en istediğim 3 oyuncuyu da çıkardım. Artık bir şey istemiyorum. Fazla bir şey istemiyorum Konami'den. En istediğim, en sevdiğim oyuncular Virgil van Dijk, Mbappe ve Ronaldo'ydu. Hepsini çıkardım. Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe ve gol! Kylian Mbappe. Gol sevincimizi izliyoruz. Muriki'yi başlattı. Muriqi, De Jong, Rahmani. Haydi bakalım De Jong kapar mı diyoruz maalesef. Aha kaptı yo. Haydi be De Jong, aşırtmalı şut ve Mbappe. Maalesef vuramıyor Mbappe. Top ormana bakkala çakkala gidiyor. Muriç başlatıyor topu. Muriç. Vurdu ve Rafael Varane verdi David Beckham. David Beckham. İnanılmaz bir aşırtmalı şut ve Kylian Mbappe koşar. Kylian Mbappe ve gol. Asist David Beckham, gol Kylian Mbappe. İşte budur be. Adamsın Mbappe. Bakın izleyin, gol efsane oldu. En az bekliyorum 5 gol demiştim. En çok da ben bekliyorum kendime 5 gol. Olmazsa da oyunun toplam golleri 5 olmasını istemiştim. Umarım olur. Şu an 0-2 gidiyoruz. Toplam puan şu an 2. Haydi bakalım De Jong kapar mı, kaptı. De Jong koş. Haydi bakalım Mbappe kapamadı. Oho De Jong. De Jong, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo süper bir koşuyor. Ve Cristiano Ronaldo çakıyordur maalesef. Cristiano Ronaldo'muz çakamadı. Lionel Messi ara sıra böyle saçmalıyor da o kadar. Yalnız Lionel Messi'yi seviyorum da yani çıkmasını istemezdim ama çıktı. Güzel oldu. O da Ambassadors'tan çıktı. Sonradan kardeşim Bookstrav'dan açtı, gene çıktı. <laughs> Küçük enişte bizi bırakmadı, küçük enişte. Mbappe'ye bak Mbappe'ye. Mbappe'mize bak Mbappe'mize. Üçüncü gol geldi anlatırken. Üçüncü gol anlatırken üçüncü golü attım. Muriqi topu başlatıyor. Alıtı. Rahmani. Virgil van Dijk. Lionel Messi. Bu sefer aşırtmalı şut yapalım mı diyeceğim. Evet yapalım. Haydi be Mbappe, ne yaptın be?
Aha, önüne geldim ama top bana değmedi. Dijon. Aha, Lukaku. Lukaku'dan güzel bir Ronaldo ara pası ve gol! Ne olur su yap, su yap, su yap, su yap, su yap, su yapmadı. Lukaku'ya sarılıyor. Şu gol sevincine bak. Ama maalesef su yapmıyor. Arkadaşlar 4-0 oldu. Eminim ki bir gol daha atarız ya da onlar atar. Galiba hedefimi tamamlayacağım. Ama eğer ben bir gol atarsam, çünkü çok kolay geldi rakip. Eğer ben bir gol atarsam o zaman daha da büyük hedefim olacak. Haydi bakalım Kylian Mbappe gol mü atacak? Olmadı. Muriç topu kapıyor. Muriç. Ve Cancelo kapamadı. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Cancelo sağ bek mi değil mi? Çünkü sağ bek yazıyor. Sağ beke koyuyorum. Ama sağ bekten nerelere nerelere gidiyor. Ve Mbappe vurdu, gol olmadı. Anladınız mı dedin? Yorumlara yazın. Joao Cancelo gerçekten de şeyde mi? Değil mi? Sağ sola gerçekten de sağ bek mi değil mi? Çünkü sağ beke koyuyorum. Üstünde sağ bek yazıyor. Ama bir bakıyorum sağ açığa geliyor. Sağ açığa doğru geliyor maçlarda. Sağ açığa doğru koşuyor. Ama yardım etmiş oluyor yine de. Güzel bir şey. Kylian Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Lukaku. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Kylian Mbappe ve vur gol mü diyoruz? Olmadı gol mol. Arkadaşlar son atamadık şu an gol de zaten atacak bir sürü zamanımız var. Baksanıza daha yeni oldu devre arası. Ve Ronaldo'dan en az bir sürü hareketi bekliyorum gol olarak. Yani bir sürü yapmasını bekliyorum. Haydi bakalım yapacak mı? Burcu aha faul yaptık. Faul mol değil hocam ya. Bak Muriqui'ye yapmışız Muriqui'yi. Haydi bakalım şu taktiğimi kullanmaya çalışacağım. Mbappe kaleye geçsin. Yok öyle bir şey yapmadı. Muriqi. Aha Lionel Messi, Lionel Messi kaptı. Bu sefer aşırtmalı şut yapacağım mı dedim. Yapalım ya. Mbappe ne yapıyorsun Mbappe? Mbappe, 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 Mbappe efsane çalım attı. Şuradan da bir ara pası atalım. Ay yok. Aa, keşke yapmasaydım onu. Oradan çakabilirdim ya. Neyse oradan çakabilirdim. Keşke yapmasaydım ama güzel oldu. Güzel vurdum. Cancelo kapıyor. Cristiano hayır ya. Cristiano Ronaldo. Cristiano olmadı. Olmadı.
Arkadaşlar yalnız kardeşimle video çekmiyorum diye çekmiyorum diye hiç çekmeyeceğim değil, çekeceğim. Sadece ara sıra çekmek istemiyor. Yani yapmak istemiyor video, o kadar. Yoksa yapıyoruz. Haydi David Beckham. Haydi Rafael Varane, Rafael Varane. Rafael, Rafael. Aa, faul oldu. Yalnız arkadaşlar TikTok'um da var. Aynı kanalımın adı bak. TikTok'taki ismim kanalımın ismi. Ama hepsi küçük ve birleşik, yani boşluk falan yok. Doğru hatırlıyorsam evet, boşluk yoktu. Dediğim gibi. Haydi bakalım, bizim kaleci kurtarıyordu ama zaten kaleye gitmedi. Neden kurtarsın? Neuer. Bizim kaleciden Neuer, haberiniz olsun. Ama ben oraya atmadım ki. Virgil van Dijk, Rafael Varane. Şu an azıcık şey konuşmak istiyorum. Çünkü bilmiyorum ama ben böyle konuşacağım. Mbappe, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, bastır Ronaldo, vur Ronaldo, sü yap Ronaldo, sü yap Ronaldo, sü yap Ronaldo, sü yap Ronaldo. Hedefimi tamamladım. 5 gol yaptım. Sü yap Ronaldo, sü. Cristiano Ronaldo. İşte budur be. Kylian Mbappe, bastır Mbappe, bastır Mbappe, Lukaku, Mbappe, Mbappe, Mbappe. Lionel Messi olmadı. Virgil van Dijk, Virgil van Dijk olmadı. Rafael Varane, Rafael Varane, Sergio Ramos. Sergio Ramos aşırtmalı şut yaptı. Ay, şut yaptı, olmadı. Haydi Mbappe, koşar mısın? Koşamadı Mbappe. Lukaku kapar mı dedik, olmadı. De Jong, De Jong kapar oradan, De Jong kapamadı. Lukaku kapar, Lukaku. Arkadaşlar şu an fazla gol beklemiyorum. Zaten hedefimi yaptım. 5 golü de ben attım hatta. En büyük hedefimi yapmış oldum şu an. Lionel aşırtmalı şut yapmayayım ya. Lionel Messi koşsun. Aha, kim o yukarıdaki? Lukaku'ymuş. Lukaku'ya verdim. Mbappe, Mbappe vuramıyor. Maalesef Mbappe vuramadı. Haydi bakalım Virgil van Dijk, Virgil. Aha, Ronaldo, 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 Ronaldo efsane çalım attı az önce. Haydi oradan bir çok ama olmadı. Cancelo, Cancelo, hadi De Jong. Ve taç atışını biz kullanıyoruz arkadaşlar. Galiba evet öyle. Ama ben oraya atmadım da neyse. 5 numaralı kişiye evet Lionel Messi attım ama gitmedi. Haydi bakalım şimdi Sergio Ramos. Sergio Ramos koparsın. Ay koparsın diyorum. Kaparsın Sergio Ramos gol mü atacak? Sağ bek ne? Sol bek nerelere gelmiş? Aslında stoper evet diyeceksiniz. Ama sol beke koydum. Sol bekim yok. O yüzden Hernandez efsaneler, ay pardon. Haftanın oyuncularında Hernandez var. Onu da isterim. Sol bekim yok çünkü. Haydi vur oradan Lukaku. Lukaku. Muriç kaptı.
Yalnız arkadaşlar çok heyecanlı, çok güzel bir maç oldu. Bol gollü, süper bir maç oldu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar Kosova'yı da yendiğimize göre hemen şuradan gidelim. Ay gidelim diyorum. Ve maçımız bitti. İşte budur be. Adam gibi oynadılar. Sözleşme yenileme şeyi aldım. Hemen şuradan bir tane karakterimin sözleşmesini yenileyim. Hemen şeyimizi alalım. Ve bir tane sözleşme yenileme bileti aldık. Geri kulüp evi, takım yönetimi. Sonra kimler varmış hemen bakıyorum. Ronaldo yokmuş. Mbappe. Mbappe 2, Lukaku 6, Lionel Messi, David Beckham, De Jong, Cancelo, Varane. Varane da varmış. Virgil van Dijk, Sergio Ramos yerine bak gene baktım göremedim. Neuer, Joe Cancelo'ya bakalım. Evet, Mbappe ve Rafael Varane galiba. O zaman yok, Van Dijk yokmuş. O zaman hemen dur Cancelo'ya da baktım. O zaman hemen fullleyelim. Şuradan şeyler var mı? Yok, Lukaku da yokmuş. O zaman ben ya Mbappe ya da Rafael Varane hangisi? O zaman düşünüyorum, Mbappe'yi fullleyeyim mi? Mbappe'yi mi fullleyeyim? Evet, Mbappe'yi fullleyeyim. Yok, fulllemeyeceğim. Sonra onu paramla da yaparım. Zaten param 25 bini geçti. Ama ben ilk önce şuradan De Bruyne mi şey yapalım. Pozisyon takviyesi mi? De Bruyne nerede ki? De Bruyne neredesin? Burada yok. Takımda. Evet, burada. Öyle kullanalım. Pozisyon takviyemizi yapıyoruz. Umarım güzel bir yere gidebilir. Ama GF'de mi balağınla seversen? Zaten yüzlük Mbappe'm var GP'de. Ay GF'de. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize bay bay.